Arkadaşlar şu görüntü hoş değil ha.
Tamam, söyledik söyledik başkanım.
Şunu söyleyeyim. Burası ne, kimi kimden saklıyorsunuz? Böyle bir şey olabilir mi? Hazır şey çevik kuvvet vaziyeti alma böyle yakışır mı? İzmir'e yakışır mı arkadaşlar? Kim talimat verdiyse çok ayıp. Büyükşehir Belediyesi burası. Herkesin mülkü. Böyle bir şey olur mu? Bakın duruşu, asker duruşu.
Şu, şu görüntünüz çok
Çok çirkin, rezalet. Demokrat eğer demokrat C H P.
kim verdi bu görüntü şeyi talimatı?
Ne bir faşistlik bu ya. Ne rezalet. Biz açıklama yapacağız burada. Bu duruşu bozun. Düzeltin bu duruşu. Biz terörist miyiz? Teröristlerle beraber olanları biliyoruz. Kendileri gibi zannetmesinler. Rezalet ya, şuraya bak. Güvenlik tedbiri almışlar. Basar geçerim de. Duracak mısınız? Hadi geçiyorum. Hadi müdahale edin.
Ya bir şey olmuyor.
İl başkanı bu.
Yapmayın, yapmayın. Tamam.
Ya bizi niye zor durumda bırakıyorsun?
Tamam.
yirmi kilo.
Beni kaldırıyor.
Hey, hey, sakin olun ya.
Ne yapıyorsun be gerizekalı?
Tam bir çekebilirsiniz, açıklamanızı orada yapacağım dediniz.
Bir dakika, bir dakika. Ya bir dakika, bir dakika ya, bir dakika.
Bize bu talimatı kim verdi?